Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugünkü programımıza İspanya'dan başlıyoruz. Park Motor pistindeyiz. Yeni bir pist. Yaklaşık 4.1 kilometre uzunluğunda 7 tane sağ, 4 tane sol, 11 tane viraja sahip. Gerçekten de çok üst düzey bir performans pisti. Buraya gelme amacımız ise Audi'nin efsane serisi, performans serisi RS otomobillerinden iki tanesini, yeni RS3'ü ve yeni RS Q8'i kullanıp sizlerle beraber genel değerlendirmelerini yapmak. Yanımızda çok değerli bir dostumuz, çok değerli bir konuğumuz var. Audi Türkiye'nin Genel Müdürü Sayın Kerem Güven Bey ile beraberiz. Kerem Bey, ne güzel burada sizinle beraber olmak, çok sevdiğimiz bir ortam. Pistteyiz. Audi'nin yeni jenerasyon iki tane RS modeli var. Bize kısaca bahsedebilir misiniz? RS'lerde bir değişiklik oluyor mu? Strateji nedir?
Saffet Bey, çok teşekkürler. Çok güzel bir başlangıç yaptınız. Aynen söylediğiniz gibi aslında sizinle sohbetlerimizde hep konuştuğumuz Audi'nin yıllardır motor sporlarından gelen tecrübelerini caddedeki müşterilerimize, kullanıcılarımıza sunduğu modellerin en üst noktası RS modelleri. Bunun Audi'nin yenilenen ürün gamında bu dönem başlayan tüm ürünlerin yenilenmesi dönemindeki en önemli iki oyuncusunu burada tanıyacağız. Sizin de söylediğiniz gibi yarış pistinde bu otomobillerin tanıtımını yaşıyoruz. Çünkü bu otomobillerin en büyük özelliği ikisi de kendi kategorilerinde dünya motor sporlarındaki en önemli pistlerden bir tanesi olan Nürburgring'in kategori rekorlarını kırdılar.
Evet.
Ve gene sizin de söylediğiniz gibi bu otomobillerin en büyük özelliği aslında ki bir önceki jenerasyonlarına göre motor güçlerindeki büyük artışlar değil, tamamen motor sporlarından gelen ekspertizle gelen yürüyen takımların, süspansiyonların, diferansiyel sistemlerinin, yani motor sporlarındaki bilginin caddeye aktarılmış, kullanıcılara aktarılmış en büyük özelliklerini tanıtıyor olmaları. Dolayısıyla aslında bu ürünleri sizden daha iyi tanıtacak kimse olmadığını düşünüyorum.
Estağfurullah.
Dolayısıyla ben sözü tamamen size devredeceğim.
Öyle gördüğünüz için çok teşekkürler.
Sağ olun, eksik olmayın.
Vallahi gurur duyduk. Ayrıca hemen şunu söyleyeyim. Mesela başında durduğumuz otomobilin üzerindeki motor RSQ8'den bahsediyorum. Audi'nin, yanlış mıyım, bugüne kadar imal ettiği V8 çift turbo benzinli motordan bahsediyorum. En kuvvetli motor.
Doğru. İçten yanmalı motorlardaki en üst seviye 640 beygir seviyesindeki en yüksek güçteki içten yanmalı motor, tamamen sizin söylediğiniz gibi.
Peki Kerem Bey, beraber başlangıç yaptık. Çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim.
Öncelikle yanımda görmüş olduğunuz efsanevi RS3. Bu üçüncü jenerasyon RS3 ve çok önemli değişiklikler var. Hemen baştan öncelikle performansını söyleyeyim. Almanya'da Nürburgring diye bir pist var ve bu pist zaman içerisinde otomobil firmalarının gerçekten otomobillerinin performanslarını test ettiği çok önemli bir pist haline geldi. Yani adeta bir ölçüm noktası haline geldi. Yanımda görmüş olduğunuz RS3 kompakt sınıfta orada çok yeni bir rekor kırdı. Şu anda rekoru elinde bulunduruyor. Bir önceki RS3'ten 7 saniye daha iyi. Tabii ki motor gücü, vites kutusunun performansı çok önemli ama otomobilin bence çok iyi derece yapmasında önemli olan konu hem elektroniği hem de otomobilin geometrisinde çok önemli değişiklikler olması. 2500 santimetre küplük 5 silindirli içten yanmalı turbo benzinli motora sahip RS3. 400 beygir güç üretiyor. Çok ciddi bir rakam çünkü otomobil yaklaşık 1560 kilogram. 5500-5600 devirle 7000 devir arasında bu 400 beygiri maksimumda verebiliyor. Tabii 3.9 kilograma bir beygir düşüyor. 500 Newton metrede torku var. Bunu da 2250 devirle 6500 devir arasında, yani rölanti devrinin biraz üstünde maksimum torka çıkıp kullanılan devir aralığını bitirene kadar maksimum torkta kaldığını görüyoruz. 9.6 litre civarında 100 kilometrede ortalamada, tabii ortalama kullanımda yakıt tüketimi gerçekleştiğini görüyoruz. 120 gramın biraz üzerinde de karbondioksit Tüketim var her bir kilometrede. 290 kilometre saatle hareket eden bir otomobil sadece 3.8 saniyede sıfırdan 100'e ulaşabiliyor. Quattro teknolojisinde insanları çok etkileyebilecek bir performans otomobili. Quattro esasında dünyanın ilk dört çeker binek otomobili. Tabii otomobillerin en iyi test edildiği konulardan bir tanesi de motor sporları ve Dünya Rally Şampiyonası'nda çok çeşitli ve tutunmanın çok önemli olduğu zemin karakteristikleri olduğu için de çok büyük başarılara imza attı. 82'de 84'te markaları kazandı. 83-84'te Pilotlar Şampiyonası'nı kazandı. Diğer RS modellerinden farklı RS3'te motor enlemesine duruyor. Bu çok önemli bir yapısal farklılık. Arkaya giden güç diferansiyelden sonra plakalı kontrol sistemleriyle, buna kilit diyebilirsiniz. Arkaya giden torku sağ sol tekere dağıtım sistemi diyebilirsiniz. Tork çok hassas kontrol edilebiliyor. Mesela otomobil viraja girdi, sola bir viraj düşürün. Arka sağ tekere çok yük bindiği için oraya daha fazla tork verilerek otomobilin çok daha güvenli, çok daha düzgün bir şekilde dönmesi sağlanabiliyor. Bu biraz önce söylediğim Nürburgring pistindeki rekorda çok önemli etkenlerden bir tanesi. Diğer önemli bir özellik tork vektörün dediğimiz otomobilin virajda pozisyonuna göre fren uygulamaları. Mesela sola viraja giriyorsunuz, sizin isteminiz dışında sol ön tekere çok küçük bir fren etkisi yarattığında otomobil ağırlık transferi olarak viraja çok daha kolay girebiliyor. Bir önceki RS3 ile karşılaştırmasını gösterdiler bize. 90 derecelik bir virajda, viraj çıkışında hızı çok daha fazla ve neredeyse bir boy fark edebiliyor. Üzerinde yarı silik lastikler var. Bu da çok önemli konulardan bir tanesi başarısında. Ayrıca söylediğim gibi geometri farklı. Şöyle geometri derken kamber açısı vardır. Tekerin kamber açısında pozitifte teker alt tarafı içeri doğru gider, üst tarafı dışarı doğru çıkar. Negatifte ise alt tarafı, yani basit anlamda ifade etmeye çalışıyorum, alt tarafı dışarı çıkar, üst tarafı içeri girer. Bu otomobilde bir önceki RS3'e göre ön tarafta yaklaşık 1.1 dakika 30 derece kamber açıları, negatif kamber açıları geliştirilmiş. Bu da tabii yine virajı otomobilin, çünkü viraja geldiğinde esnemeden dolayı tekerin tutunması çok daha iyi hale geliyor. Bu yüzden de biraz önce söylediğimiz pistteki Rekor derecesinde bunun da çok büyük katkısı var. Arka tarafa baktığımızda da yarım derecelik yine negatif bir kamberin geçerli olduğunu görüyoruz. Yani otomobilin viraj kabiliyeti daha da arttırılmış. Burada eklememiz gereken çok önemli bir konu daha var. Yaklaşık söyleyeceğim, iz mesafesi. Ön sağ tekerin sol tekere olan mesafesi 5 santimetre kadar iz mesafesinin arttığını görüyoruz. Arka tarafta da yarım santime yakın gene bir iz mesafesinde artış var. Tabii böyle bir otomobilin etkileyici olabilmesi için çok önemli konulardan bir tanesi de otomobilin egzoz sesi. Daha homojen, daha etkileyici hale getirebilmek için klapeler üzerinde, bunun yazılımı üzerinde çok ciddi çalışmalar yapılmış. Performans modlarından bir tanesini seçtiğinizde 300-400 devir kadar daha bu klapeler açık kalarak çok etkileyici hale getiriyor otomobili. Ayrıca performans modunda elden vites değiştirdiğinizde geçişlerdeki egzoz sesi, egzoz etkisi fevkalade geliştirilmiş. Performans modunda ilk çalıştırmayı da eklemek lazım. Çok etkileyici bir şekilde otomobilin motoru start alıyor. Çok kısa tasarımı hakkında da size bilgi vermek istiyorum. Zaten görüyorsunuz %100 performans otomobili olduğunu gösteren birçok işaret var. Altıgen çok büyük. Audi'nin ön ızgarasını görüyoruz. İki tane dikey hava girişi var. Bunlar ayrıca fonksiyonel. Oradan havayı alıp tekerlek içerisindeki türbülansı azaltıyor ve bir miktarda disklerin daha fazla soğutulmasına sebep oluyor. Gene tasarımı değiştirilmiş Matrix LED farları görüyoruz. Audi A3'e göre yaklaşık 25 milimetre, yani 2,5 santimetre daha alçak aerodinamiği iyileştirmek için.
Audi S3'e göre de 1 santimetre 10 milimetre daha alçak. Alt tarafta difüzör görüyoruz. Aşağı giden havayla yukarı gelen havanın ayrımı için. RS3'te 19 inç jantlar var ama ön tarafta 265 milimetre genişliğinde lastik görüyoruz. Arka tarafta 245 milimetre. Çünkü ön tarafa, otomobilin ön tarafına gelen ağırlık daha fazla ve bu seviyede bir performans otomobilinin bütün etkileyici kuvvetlerle başa çıkabilmesi için daha geniş bir lastiğe ihtiyacı var. Statik haldeyken ağırlığı %58 ön tarafta, %42 arka tarafta. Şu anda sizlerle konuşmakta olduğumuz otomobil RS3 Sedan. Tabii ki bunun Sportback versiyonu da var ama sedan için konuşursak arka tarafta bagaj bölmesinin sonlandığı yerde karbon fiberden çok güzel bir hava spoileri olduğunu görüyoruz. Egzoz zaten tasarımı da gerçekten gören insanların çok beğeneceği şekilde geliştirilmiş. Arka difüzörde de karbon parçalar var. Ayrıca otomobilin içinde beni en çok etkileyen şey, inanın bana, koltukları. Daha önce A5'te ben bu koltukları görmüştüm. Karbon fiberden yapılmış, tamamen performans mantığıyla geliştirilmiş koltuklar olduğunu görüyoruz. Direksiyonun üstü ve alt kısmı yatay. Sol taraftaki kırmızı düğme hemen pist moduna geçirebiliyor otomobili. Sağ taraftaki kırmızı düğmeye bastığınızda kişiselleştirilmiş modları seçebiliyorsunuz. Şimdi yanında yine çok önemli RS serisi bir otomobil var. RS Q8. Zaten Q8 modeli gerçekten de tasarım açısından ön plana çıkan bir otomobil. İşte onun safkan performans versiyonu da şu anda yanımızda duruyor. RS serisinin çok önemli bir otomobili de RS6'dır. İşte oradaki motorla aynı motora sahip 8 silindirli çift turbo 6000 devirde 640 beygir veriyor. 850 Newton metrede torka sahip. RS3 için söylediğimiz gibi quattro bir otomobil. 8 ileri Tiptronic vites kutusuna sahip. 2 tonun üzerinde 2300 kilogramlık bir otomobilden bahsediyoruz. Ama sıfırdan 100'ü RS3'ten daha iyi. 3.6 saniyede sıfırdan 100'e hızlanabildiğini görüyoruz. Ayrıca 300 km saatin üzerinde de maksimum sürati var. RS6 da bu performansa sahip bir otomobil ve özellikle station wagon olduğu için aile halinde kullanılabilen, aynı zamanda da safkan bir performans otomobili olarak kullanılabilen bir modelden bahsediyoruz. Şimdi aynı konsepte onun SUV'sini burada görüyoruz. Müthiş bir yeni ön tampon var. Yine aynı RS3'te olduğu gibi çok büyük bal peteği şeklinde tasarlanmış ön ızgara olduğunu görüyoruz. Altıgen, yeni tasarlanmış farları görüyoruz. Dik hava girişlerini görüyoruz. Otomobili bence çok etkileyici hale getiren konulardan bir tanesi de jantları 23 inç ve çok beğenilen bir tasarıma sahip. Otomobilin önemli özelliklerinden bir tanesi. Ayrıca disklere dikkatinizi çekerim. Seramik diskler böyle bir otomobili durdurmak için, çünkü RS3'ten daha ağır bir otomobil, durdurmak için de seramik diskler fevkalade önemli. İki tane Audi'nin üst düzey performans otomobilinin genel bilgilerini paylaşmaya çalıştık. Ama kapatmadan önce Audi'de gerçekten çok heyecanlı bir durum var. O da Formula 1. 2026 yılında Audi Formula 1'e katılıyor. Hazırlıkları devam ediyor. İnşallah önümüzdeki sene hazırlıklar hakkında da bir seyahat yapıp orada neler yapıldığını görüp sizlerle paylaşma imkanı buluruz. Gerçekten de merakla bekliyoruz. Performans otomobili konuşuyoruz. Mesela mutlaka Paris-Dakar'ı da konuşmak lazım. Audi birinci oldu 2024 Paris-Dakar'ında. Paris-Dakar biliyorsunuz 10.000 kilometreye yakın toplam etabı olan, bunun yarısına yakını yarış etabı olan, 10 günden fazla süren bir, kabaca söylüyorum, dünyanın en zor şartlara sahip olan yarışı. Orada da Audi'nin üstelik elektrikli bir otomobille, yani 400 beygirin üzerinde güç seviyesine sahip, ön aksta bir elektrik motoru, arka aksta bir elektrik motoru, ayrıca jeneratör görevini gören 2 litre turbo bir motorun üzerinde olduğu hibrit bir araçla Paris-Dakar'ı kazandığını da çok ünlü bir pilotla, defalarca Dünya Rally Şampiyonası kazanmış olan Carlos Sainz'la bu başarıyı sağladığını sizlerle paylaşmamız lazım. Le Mans'da da geçmişte Audi'nin çok büyük başarılara imza attığını görüyoruz. 12 kez Le Mans'ı kazanmış ve prototip kategorisinde çok ilginç hibrit bir otomobili vardı. Dizel bir içten yanmalı motor, ayrıca elektrik motorlarıyla beraber çok ciddi performans gösteriyordu. Bugün tabii içten yanmalı otomobillerle ilgili konuştuk. Burada önemli bir konu da Audi'nin kısa bir süre önce elektrikli Formula'da da çok büyük başarılar kazanmış olması.
Bugün programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. İspanya'dan hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.